Kuruyor kanka bu tarafa.
Spike yerleştirildi.
Ya kim olacak ya? Beklesenize. Bura var.
Tuzağımı buldular.
Oğlum mermiler nereye gidiyor ya? Mermiler nereye gidiyor? Bunlar nasıl yaşıyoruz?
Burası.
Geri kaçtı, geri kaçtı. Smoke atma. Bir dikkat.
Geçmez değil mi?
Tavanda değildi.
Low.
Burada, burada, burada.
Işınlayıcı hazır.
Ana, koş koş kanka silahımı alacak koş.
Bir dakika.
Burası.
Burada değil mi oğlum? Sıktım ki çıksın diye çıkmadı ya. Enti. Orada ölür müyüm lan?
Var mı?
A var.
Ölmüşüm ha.
Deşleyecek deşliğini
Mid mi var?
Kanka be.
Pardon.
Direkt geldim, direkt geldim. Girmedi, girmedi, girmedi.
Ananı ya.
Girdi, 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 girdi.
Spike A'da düştü.
Açıkta.
Işınlayıcı hazır.
Allah Allah.
Fazla uzaklaştım.
Aldı mı?
Spike aldı gitti lan.
Burası gayet uygun.
İkisi de burada. Dönmüyor dönmüyor. Yakın girdi sayda. Dönmüyor ya dönmeyecek.
Bakayım. Kalksana kanka pushlamadan.
Sağlı soluydu smoke içi şu an. Yo, atma atma sola.
Puşu geçsin. Oha.
Sol bekliyor.
Son otuz saniye.
Süresi yok zaten, dönemez.
Mermi nereye gidiyor ya?
Spike A'da düştü.
Dönemez dönemez. Hemen cross bekle.
Aynen aynen ya şey yap.
Hadi kısa.
Mermiler nereye gidiyor lan?
Çıkıyor. Nerede lan?
Okey.
Var.
Var A var.
O yürü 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 yürü.
Spike ortada düştü.
Bas kuralım.
Çıkma.
Geldi geldi.
Hepsi burada.
Ay.
Bir tane daha sağında.
Ay.
Aa yok. Yok lan.
Mit var mit.
Burası.
B var.
Bekliyor A arka.
Geliyorum ya. Göstersene bana. Ya yerim çok kötü ya. Nice lan sana. O benden yedi ya biliyor musun?
Işınlayıcı hazır. Sıradaki.
Sen de abi.
Benim mermiler zıplayınca gitmiyor, ben kafayı yiyorum.
Ee buranın ne oldu oğlum? Kapatmışlar burayı.
Burası.
Oraya bak da.
Burası.
Burada ya sıkıştı.
Son otuz saniye.
Sıkıştı. Nice.
Bura, bura oynamayacak ki adam.
Dur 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 dur.
Yok.
Burası hızlı. Burası hızlı.
Vay anasını satayım ya.
Dön, dönebiliyorsan çık bu arada kontak.
Ultim hazır değil.
Heaven'a çıkıyorum.
Buraya Heaven çıktı galiba.
Burası gayet
Ananın amını sikeyim bekliyor.
Heaven'a dikkat.
Bakacağım.
Spike yerleştirildi.
Orospu çocuğu.
Önünde reis. Helal.
Duvar çekti.
Üç Heaven vardı.
Duvar var duvar.
Altında var ha.
Heaven, Heaven hala, Heaven hala.
Lan önümde.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Burada burada.
Last atladı solun.
Burası.
Burada canım yok benim. Ben bakıyorum.
Yürüdü.
Helal.
Çok iyi lan.
Aa yok.
Hmm, dikkat. Olabilir mi ya?
Kanka sol kutuda olabilir bak.
Burası smoke. Smoke smoke smoke. B smoke.
Chamber.
Gel gel B B oyun B.
Spike yerleştirildi.
Lan. Geldim yanınıza.
Burası.
Burada burada burada.
Çok yakın.
Var orada. Var mı? Heaven var mı? Heaven geliyor. Heaven altı dikkat.
Burası ışınlayıcı hazır.
Şuraya dikkat.
Sağda dikkat et. Oğlum. Vay anasını sikeyim ya.
Bir düşman kaldı.
Info.
Gördün. Ne burada?
Gel çöz.
Onda lan go.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu iş bana mı kaldı yani?
Adam düşüyordu.
Allah, yapacak bir şey yok. Enti.
Tek tabanca.
Dur.
Çekilin yolumdan.
Bura var.
A, B mi?
Şimdi eğlenme sırası bende.
Burası gayet uygun.
Ben site'de yokum. Geldi geldi yakın. City yakın.
Yine kazandım.
Hedef yerde.
Ağzına tıktım. Heaven altı dikkat. O da orada bir yerde kanka. Burada burada. Oğlum görmeyeyim ha. Görmeyeyim. Vallahi görmeyeyim. Hmm. Gelsene Sage.
Burası gayet uygun.
Bak indi aşağı. Operatör sağ tarafa bakacağım.
Biri gitti.
Kuruyorum.
Dur.
Sis atıyorum.
Tez oynama, bakıyorum ben. Bıraktım. Arka bakmıyoruz ha.
Mermi nasıl ikiye böldüm gördün mü? Ha? Mermiyi ikiye bölmek demek budur ha. Operatör alsaydınız ya bana. Z dokuz mü? Aa dur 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 gel gel. Bir anda parçalayıp gire- girelim mi? Aa ses verdi bile, geçmiş olsun.
Aa gittim beyler beyler beyler.
Arka var, arka var, arka var, arka var. Alo. Arkamız var beyler.
Ana. Ya geldi geldi, arka geldi. Kanka vur beni kaldır, vur beni kaldır.
Diyorum.
Çık çık.
Işınlayıcı kırıldı. Spike'ımız düştü.
Bir düşman kaldı.
Kendini geliştir.
Arka.
Adam last burada.
Tek ol.
Evet.
Bekle bekle, oynama oynama, kaldıracak, bekle kaldıracak
yüz üç vurdum.
Dur lan, sus lan.
beni.
yüz üç vurdum bir can.
Görevin daha bitmedi. İyileştiriyor.
Gelin buraya.
Burası iş görür.
üç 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 üç. Hatta dört bura.
Çekilin yolumdan.
Dönen dönsün.
Solu var, sol var. Can yok.
Bekle.
Spike ortada
Biri solunda muhtemelen, dikkat edin. Nice. Arkanıza dikkat edin.
Hem şey Deadlock burada ya.
Arkama al.
Buldum.
Chamber yürüsene.
Burada Deadlock ya, bir dakika.
Nereye gidiyoruz?
Ultim var. Ultim var, B'ye oynayacağım ben.
Bir düşman kaldı.
Tamam, B yürü. Koş B'ye koş. Seç.
Gel abi. Gel.
B değil de dö- dönmüş olabilir.
Kanka tavaf ettim. Temiz burası, gel.
Son otuz saniye.
Arkanızdan da geliyor, haberiniz olsun. Yani şuradan şöyle dolaşmış olabilir.
Siteyi aldım arkaya.
Sen de bak.
Bura bende kanka. Rahat kal.
Burada burada. Eyvallah.
Geldi.
Onu ben vurabilir miyim?
Atma.
İzninizle.
Aşağı indi galiba.
Aynen.
Burası.
Sağ tarafta sıkıştı.
yüz on dört. Bir can.
Elinize sağlık. Chat abone olmayı unutma.
Tekrar ve tekrar kazanan biz olacağız. Kim?